Obua.
Obua doğru cevap.
Çam ağacı.
Ya çamın ne?
Kozalak.
Kozalak doğru cevap.
Çalakalem.
Çalakalem doğru cevap.
Kleptomani.
Kleptomani doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde ikinci finalistimizle beraberiz. Yiğit Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Var mı orijinal bir şey görüşmeyeli?
Biraz kanatlı hayvanlara çalıştım.
Çok güzel.
Evet, kemirgen hayvanlara da çalıştım ayrıca ki <laughs> hani birbirinden ayırt edebileyim diye.
Kemirgen.
<laughs>
<laughs> Çok güzel. İnşallah karşılaşırsınız. Boşa çalışmış olmayın.
İnşallah. Evet, aynen öyle.
Az önce seyrettiniz, siz de takip ettiniz Kamil Bey'i. Bardak altını biliyor muydunuz?
Yok, hayır. Yani ben fındık lahmacun duydum hep.
Bilmiyor muydunuz? Da bittiniz.
Evet.
Evet, orada sizin için tükendi.
Bir onu duydum. Bardak altı ben de duydum.
Ceviz de yok sizde.
Yok.
Ceviz de. Siz Burçin Hanım biliyor musunuz bardak altı?
Hayır, bilmiyordum.
Gülün, siz de, Fırat Bey, aa, tövbeler olsun. Semih, sen biliyor musun? Siz biliyorsunuz. Yalancı çıkacağım resmen ya. Bardak altını ikimiz biliyoruz galiba beyefendiyle. Sizde de yok. Yok. Bir de Orhun biliyormuş. Yukarıda falan. <laughs> Bizim şey, neyimiz Orhun bizim? Kelime polisi. Aynen. Yiğit Bey, kazanırsanız ısmarlayacağım. Bardak altı, <laughs> hadi buyurun.
<laughs> Hayırlısı olsun diyelim o zaman.
<laughs> Olanlar oldu.
<laughs>
Peki, yalnız gelmediniz.
Yine ablamla geldim.
Evet, uğrunuz diyebiliriz artık ablanıza.
Evet. Uğur'um. Uğur'um, evet.
Çok güzel. Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Yine anneme televizyon başında olan
Evet. Evet.
akrabalarıma ve yine çalışma arkadaşlarıma sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum.
Çok zarifsiniz. Ben de efendim yolluyorum. Anneniz başta olmak üzere herkese.
Teşekkür ederim.
Yiğit Bey, 4000 puanı geçeceğiz.
Umarım. Biraz gözüm korktu, korkmadı değil.
Yani 4000'den değil sorulardan korkmuştur diye düşünüyorum.
Yani evet. Biraz sorulardan da korktum, evet.
Evet, enteresan yani hafta finali diye gerçekten sağ solu girişmiş editör. Hiç hoş değil tavrı. Ben de kendisini kınıyorum buradan yeri gelmişken. Umarım sizin başınıza o kadar büyük bela açılmaz. Ama alabileceğiniz 58 harf var.
Umarım.
Umarım ihtiyacınız olmaz. Bu Kamil Bey'i geçmek için.
Hı hı.
Ama arkanızda 3 yarışmacı daha var. Ve onlar da bayağı yüksek puanlarla buraya gelmiş yarışmacılar.
Tabii.
Dikkatli olmanızı <laughs> öneririm açıkçası.
Kesinlikle doğru diyorsunuz. Kesinlikle.
Ne yapalım, başlayalım mı?
Tabii başlayalım, buyurun.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Soydan geçme, soydan kalma, kalıtımsal, ırsi, noktalı.
Irsi.
Söyleyin kelimeyi.
Irsi.
Ha, ilki de noktalı.
Irs. İrsi.
İrsi.
Evet.
İrsi doğru cevap.
Yani bu kelimenin doğrusu irsi miymiş? İrsi. İrsi, çenem çekildi. İrsi ne ya? Sözlüğümüz öyle kabul ediyormuş.
Biz de öğrenmiş olduk.
Biz de öğrenmiş olduk.
Biz de hep ırsi olarak kullanırız böyle.
Evet Yiğit Bey zaten ırsi olarak yerleştiği için ırsi olarak kullanırız. Şimdi irsi bu saatten sonra biri bana dese ne diyorsun onun doğrusu o değil diye düzeltirim ben normalde. Devam ediyorum efendim.
Tabii.
İlk soruda ne gevezelik ettim. Dört harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli. Gelsin bakalım. Makine parçalarının aşınmasını önlemek ve sürtünmeyi azaltmak için kullanılan bir yağ türü.
Gres.
Gres doğru cevap. Vallahi kalemde heyecanlandı Yiğit Bey sizin başarınızdan.
Eksik olmasın o da.
<laughs> Her soruda bu kadar oyalanacaksak bu yarışma bitmez sevgili izleyenler.
<laughs> Eksik olmasın.
Efendim beş harflere geçtik. Arapça kökenli bir sözcük soruyoruz. Tek kelime bakalım. Bir şeye isteyerek veya istemeyerek razı olma.
Bir harf rica edeyim.
Tabii efendim bir harf verelim. K.
Bir harf daha alayım.
Aldık efendim. Razı olma.
Kabul.
Kabul doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Arapça kökenli edebiyat sözcüğünün Türkçe eş anlamlısı.
Yazın.
Yazın doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Hayvanlar aleminden geliyor. Gelsin bakalım nasıl geliyor. Eşek sözcüğünün Arapça kökenli eş anlamlısı.
Merkep.
Merkep doğru cevap. Altı harfli yine yapım eki almış Türkçe kökenli. Bakalım. Tekaüte ayrılmış kimse.
Emekli.
<laughs> Allah kabul etsin. Emekli doğru cevap. Tekaüt. Tekaüt dinlenme mi oluyor?
Aa, hiç bilmiyorum inanın. Ne oluyor?
Tekaüte ayrılmak emeklilik oluyor.
Evet.
Efendim 7 harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük soruyoruz. Soralım. Billur ya da kesme cam olarak bilinen maddeden yapılmış objeleri niteleyen bir sözcük. Billur olarak bilinen maddeden yapılmış objeleri niteleyen sözcük.
Bir harf rica edeyim.
Aldık efendim. Kesme camdan yapılıyor. Eskiden kristal doğru cevap.
Kristal.
Yiğit Bey 3400 puandayız. Şimdiye kadar 3 harfe ihtiyacınız oldu. Umarım bundan sonra da en fazla o kadar kullanırsınız. 3 dakikada süremiz var. Her şey yolunda görünüyor. Rahat rahat gidiyoruz.
Yolunda evet.
Umarım bir yerde patlamayız. Dikkatli gidelim. Ama sakin, düşüne düşüne gidebiliriz.
Sakinim, evet. Düşüne düşüne gidiyorum, evet.
7 harflerle devam ediyoruz. 2 kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap ve bu bir deyim. Gelsin bakalım.
Cimri anlamına gelen mecaz anlamlı bir tabir.
Eli sıkı.
Eli sıkı doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Biraz ayıp. Gelsin bakayım. Besi hayvanları için et ve yağ bağlamak, şişmanlamak anlamına gelen bir sözcük.
Semirmek.
Ta kendisi.
Semirmek.
Semirmek doğru cevap. 8 harflilerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan bir deyim daha soruyoruz. Deyimlere doyamıyoruz bugün. Bakalım soruya. Mecaz anlamda çok kısa ve çok az anlamlarında kullanılan bir söz. Çok kısa ve çok az. Aslında çok kısa daha çok.
Bir harf rica edeyim ben.
Bir harf rica ettik. K. Güzel yerden geldi.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir harf daha. Ş.
Muhakkak biliyorumdur. Yani
Kesinlikle biliyorsunuz. Harf alın bence.
harf alayım, evet.
Aldık efendim bir tane daha. İ. Efendim? Evet.
Bir, bir kalem diyeceğim ama olmuyor tabii ki.
Evet. Hayır değil. Sonda ne var?
Şey var, evet.
Evet.
Bir kırış yok.
Ne?
Bir karış.
Bir karış doğru cevap. Efendim 9 harflerdeyiz. İki kelime istediğimiz cevap. İki harfli mastarla bitiyor. Bakalım nasıl sormuşuz. Bir etkinlikte bulunarak gerginlikten, sıkıntıdan kurtulma.
Stres atma.
Stres atma doğru cevap. Yine 9 harfli iki kelimeden oluşuyor. Bakalım soruya. Ciddi gibi görünen olaylar karşısında gülmeceyle söylenen söz ya da davranış anlamına gelen bir söz.
Bir harf rica edeyim ben.
Tabii efendim buyurun. Ş.
Şaka yapma.
Ne?
Şaka yapma.
Güzel başladınız ama değil.
Şaka etmek.
Hayır hayır. Şey değil, öyle bir mastar falan yok sonunda.
Öyle bir şey değil. İki harfti değil mi? İki kelimeydi. İki kelimeydi, pardon.
İki kelime.
Bir harf daha rica edeyim ben.
Bir harf daha rica ettik. Y güzel yerden geldi. Yani bir şey söylüyorsunuz da nokta nokta yani ne?
Şaka yapma olmadı, pardon.
Alın alın harf alın.
Olmadı. Evet, alayım. Bir harf daha rica edeyim.
Aldık bir tane daha aldık. O.
Şaka yollu.
Şaka yollu doğru cevap. 10 harflilere geçtik. İki kelime ilk istediğimiz cevap. Bakalım, gelsin bakalım nasıl sormuşuz bu soruyu. Michael Jackson'ın dünyaya tanıttığı geriye doğru kayarak yapılan dans hareketi.
Ay dansı. Ay yürüyüşü.
Ay yürüyüşü doğru cevap. Yapabiliyor musunuz?
Denedim de olmadı, yapamadım.
<laughs> Gerçekten denediniz mi?
Bir kere bir denemişliğim vardır. Yani birkaç defa da o ya olmadı. Yani üzerine gitmek lazımdı çok çok.
Evet.
Ama zor gibi yani.
Laps diye şu an yapsam ya ben burada. Tap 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 diye. Yerimiz dar, yoksa yaparım. Yapabiliyorum ben sevgili izleyenler. Diğer soruya geçiyorum. 10 harfli iki kelime. Gelsin bakalım son sorumuz nasıl geliyor? Ağaçlarda bir büyüme döneminde oluşan her bir dairesel bölümün adı.
Halka.
Evet. Bir büyüme döneminde oluşuyor. O dönem nedir?
Yıl halkası.
Yıl halkası doğru cevap. Yiğit Bey, tebrik ediyorum. 8900 puan aldınız. Ablanız da orada kendi başına da alkışlamaya devam ediyor. <laughs> 8900 puan aldınız, 30 saniyede arttırdınız. Bela oldunuz sizden sonraki 3 yarışmacıya, öyle diyebiliriz. Harika yarıştınız yine. Çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bakalım ay finaline sizle mi gideceğiz?
Bakalım.
Ayaklarınıza sağlık. Şimdi hanımlar beyler, Yiğit Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve 3. finalistimiz geliyor.